Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün sizlerle gizemli ve büyüleyici bir konuya dalıyoruz. Gül Haç Kardeşliği. Belki adını duydunuz, belki de ilk defa duyuyorsunuz ama emin olun, hikayeleri gerçekten ilgi çekici. Peki kimdir bu Gül Haçlılar? Onlar, yüzyıllardır var olduğuna inanılan, ezoterik bilgeliği ve felsefi öğretileri araştıran mistik bir kardeşlik olarak biliniyorlar. Antik Mısır'dan Avrupa'nın gizemli odalarına kadar uzanan kökenleriyle bilimin, sanatın ve maneviyatın sırlarını bir araya getirmeyi amaçlamışlar. Onların amacı neydi? Sadece dünyayı değil, insan ruhunu da dönüştürmek, içsel aydınlanmaya ulaşmak ve evrenin derin sırlarını çözmek. Bu gizemli düzen, tarihin birçok önemli figürünü etkilemiş ve ilham vermiştir. Bilgelik arayışı, kişisel gelişim ve evrensel uyum felsefeleri günümüzde bile birçok kişiye yol göstermeye devam ediyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Gül Haç Kardeşliği hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve daha fazla böyle gizemli içerik için kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.